E, projede yüz yirmi kilo, yüz, yüz otuz kilometrelik bir hat döşeyeceğiz. İki tane depo kuracağız. Depolardan biri dört bin metreküp, bir tanesi de iki bin metreküp. Ee, onun dışında e, projenin içerisinde e, yüz otuz metre, yüz otuz kilometre hat dedik, iki tane depo dedik, pompa istasyonu mevcut projenin içerisinde, hidrofor odası, ondan sonra mevcut yapılarımız, mevcut depolarımız, mevcut kuyularımızın rehabilitasyonu var, tadilatı var. Ee, ondan sonra bunun dışında yedi bin tane ev bağlantısı var, üç bin beş yüz tane e, su sayacı var, bağlantısı var.
Ee, şu an geldiğimiz aşamada bölgenin, bölgede hani yaşadığımız bazı problemlerden dolayı e, ilerleme şu ana kadar yavaş gerçekleşti. Yani bir iki ay öncesine kadar e, hani bilinen bazı problemlerden dolayı e, ilerlememiz bayağı, bayağı yavaştı ama son iki ayda e, aylık ilerlememiz e, beklediğimiz, planladığımızdan çok daha üzerinde bir ilerleme kaydediyoruz şu an. E, şebekede yüzde otuz beşe kadar bir ilerleme kaydettik. E, bu bir ay içerisinde yüzde kırkı, yani Ağustos ayının sonuna kadar yüzde kırkı aşmayı planlıyoruz. Hatta yüzde kırk beşlere varmayı planlıyoruz. E, hani e, mevcut veriler de bunu yakalayabileceğimizi gösteriyor. iki bin metreküplük depomuzun inşaatı yüzde yetmişlerin üzerinde. Kaba inşaatımız tamamıyla bitti. Geri ince işçilik kaldı. D Y iki ise dört bin metreküp kapasiteli. Şu an kazısına başladı. Kazısı devam ediyor. Şu anda çalıştığımız alan Silvan'ın Silvan Diyarbakır yolu üzerindeki güzergahta çalışıyoruz. Burada işte ekili arazilerden dolayı giremedik zamanında. Ekinlerin kalkmasını bekledik. Ekinler Haziran ayının sonuna doğru kalktıktan hemen sonra bu alanlara girdik ve bütün enerjimizi, bütün odağımızı buraya verdik. Çünkü hemen zamanımız kısıtlı. Tekrar ekinler ekilecek. Dolayısıyla bir an önce bu alanları, ekili alanları bitirip içinden çıkmamız lazım. E, projenin başında e, şeyden başladık, şehir merkezinden başladık, mahallelerden başladık. Belli bir oranda ilerledik orada. E, şeyden sonra bu tarlaları bitirdikten hemen sonra tekrar şehir merkezine ağırlığımızı vereceğiz. E, şu an e, şehir merkezinde aciliyet gerektiren, hani acil yapılması gereken e, bazı caddeler var. Onları da paralelinde götürüyoruz, yapıyoruz.